Pistlerde fırtına gibi esmiş, rakiplerini toza boğmuş. Efsanevi Alfa Romeo 155 V6 Ti. 1993 DTM sezonunda 11 yarış galibiyeti kazandı ve totalde 259 puan toplayarak şampiyonluğunu ilan etti. Pistlerdeki dominasyonunu bugün bile konuşuyoruz. Bu başarıda aracın teknik özelliklerinin payı büyük. Kaputun altında 2.5 litrelik V6 motor yer alıyor. 420 beygir gücündeki motor tam 11.500 devire kadar çıkabiliyor. Böyle bir devir sayısı o dönemde bir yarış aracı için oldukça etkileyici. Dört tekerlekten çekiş sistemi, üstün aerodinamik tasarımı ve hafif karbon fiber gövdesi Alfa'yı DTM yarışlarında zirveye taşıdı. Alfa Romeo 155 V6 Ti, İtalyan mühendisliğinin pistlerdeki zaferini temsil eden bir ikon. Bu araç Alfa'nın motosporlarındaki mirasını taçlandırdı. Ayrıca teknik donanımıyla dönemin motorsporlarına yön veren bir araç oldu. En ilginç projeler ve haberler için Caliperz takip etmeyi unutmayın.